Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi sizlere yeni işe giren işçi arkadaşlarımız için önemli bilgiler aktaracağım. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. En önemlisi de kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Son dakika haberlerden işlerimizi bilgilendirmek için haberler, maaşla, promosyonla ilgili haberler biz yayınlıyoruz. Bundan dolayı abone olup zil tuşuna basarsınız, hemen sizin de haberiniz olur her şeyden. Şimdi arkadaşlar öncelikle Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda on nolu iş kolunda çalışan işçi arkadaşlarımızın yıllık izin haklarına bakacağız. Tabloda bakacağız şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi bir yıl dolduran bir işçi arkadaşımızın otuz günlük, beş yılı dolduran da yine otuz günlük, yirmi yılı dolduran işçi arkadaşlarımıza otuz günlük izin hakkı vardır. Bu sadece on nolu iş kolu için geçerli. on nolunda on nolu iş kolunda çalışan işçi arkadaşlarımız için geçerlidir. Hizmet veya kıdem süresi fark etmezsizin ücretli yıllık izin otuz gündür. Not var burada arkadaşlar, önemli bilgilendirme. Hafta tatili süresi yıllık izin süresine ilave edilir. Örnek misal olarak pazar günü hafta tatili olan kişi otuz gün yıllık izne çıksa dört gün pazar eklenir. Toplam otuz dört gün yıllık izin hak eder arkadaşlar. Yeni işe giren deneme süresine geçince ise giriş tarihi itibariyle yıllık izne hak eder. Örnek misal olarak girişi on beş Şubat iki bin yirmi ikide olan bir işçi arkadaşımızın on beş Şubat iki bin yirmi üçte hak talep edebilir. Şimdi geçelim arkadaşlar sizlerle birlikte on sekiz nolu iş kolunda çalışan işçi arkadaşlarımıza. Gördüğünüz gibi şimdi on sekiz iş nolu, e, iş nolu kolunda çalışan işçi arkadaşımızın hizmet süresi bir yılla beş yıl arasındaysa yirmi beş gün, beş yıl dahil. beş yılı doldurup altıncı yıla geçtiyse o zaman yirmi sekiz gün. Hizmet süresi on yıldan fazlaysa arkadaşlar otuz günlük izin hakkı talep ediyor. Not: hafta tatil süresi yıllık izin süresine ilave edilir. Misal olarak gösterelim, söyleyelim. Örnek arkadaşlar, pazar günü mesela hafta tatili olan kişi otuz gün yıllık izne çıksa dört gün pazar eklenir. Toplam otuz dört gün yıllık izin hak eder. Yeni giren işe deneme süresine geçince ise giriş tarihi itibariyle yıllık izne hak eder. Örnek misal için giriş tarihi on beş Şubat iki bin yirmi iki olan işçi arkadaşımızın yıllık izni on beş Şubat iki bin yirmi üçte hak edecektir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.